Evet, selamünaleyküm değerli meslektaşlarım. Yağma ile ilgili bir şeyler anlatacağım. Değerli arkadaşlar, bu mevsimde sık sık olan bir şey bu. Normal bar arımız da yağma yapar. Eşek arıları da yağma yapar değerli arkadaşlar. Bunları, arılarımızı nasıl koruyacağız? Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım değerli meslektaşlarım. Biliyorsunuz öncelikle beslerken çevreye şerbet falan dökmüyoruz değerli arkadaşlar. Bu birinci kural olarak, çünkü koku bütün arıları çeker. İkinci olarak da ne fayda? Buzdolabı poşetiyle arıyı besleyelim. Yani o kayık sistemi olan besleme kaplarıyla yapmayalım. O da koku yaptığı için o da riskli değerli arkadaşlar. Mesela yağma şu şekilde düşünmeyin. Yani hep bir kovanı komple yok eder ya, öyle yağma var ama öbür türlü de arı birbirini kırıp da zayıflanan yağmacılık da var değerli arkadaşlar. Güçlü de olsa kovan koku yaptığı zaman arılar saldırır. O da saldıran arıları öldürür. Kendini koruyabiliyor ama onlardan da ölüyor değerli arkadaşlar. Yani arımızı besleyip de fayda verelim derken zarar olur değerli arkadaşlar. İşte bunlara dikkat edeceğiz. Kesinlikle şerbet olsun. Şerbeti verirken dikkat ediyoruz. Yani koku yaymayacak bir şerbet. Değerli arkadaşlar, içine kekik koyuyordum. Mesela bu tür mevsimlerde kekik yani koyarsanız da az koyup ama içine biraz fazla elma sirkesi koyacaksınız. Özellikle yapma elma sirkesi. Mesela 1 kilo şerbette yani bir yemek kaşığı elma sirkesi atarsan o kokuyu bastırır değerli arkadaşlar. Bunları yapıyoruz. Şerbet olarak bunlar değerli arkadaşlar. Üçüncü olarak da ne fayda? Zayıf arıyı elimizde tutmuyoruz değerli arkadaşlar. Çünkü zayıf arıdır. Atıyorum 3 çıtadır, 2 çıtadır. Bunlar zayıftır. Bazenleri çıkıyor tarlacı oluyor. İşte burayı kovanı kaç tanesi koruyabilir mesela değerli arkadaşlar. Sayısı az olduğu için yağmalanıyorlar. Eşek arıları mesela gelir girer tek tek girer çıkar girer çıkar, yani pek farkına da varmayabilirsiniz değerli arkadaşlar.
Yani zayıf arı elinizde tutmayın. Sonbahara doğru giderken arı güçlü olmalı. Kışa giderken, kışa girerken arı güçlü olmalı. Yani arının bundan sonra sayısı düşmemeli. En azından bir ayarda durmalı. Bir de ne yapıyoruz? Uçuş deliklerini daraltıyoruz. Arımız 5 çıtaysa mesela bunun yarısını kapatın. Değerli arkadaşlar. Eğer 10 çıtaysa her iki taraftan az az daraltın. Mesela 15 santimse bunun 5 santimini daraltın. 10 çıtalık arı için değerli arkadaşlar. Yani uçuş deliğini daraltın ki arılar kendini koruyabilsin. Dışarıda gelen eşek arısını ya da bal arısının saldırısını kolaylıkça koruyabiliyor değerli arkadaşlar. Uçuş deliği geniş oldu mu ne fayda? Bu sefer koruyamıyorlar yani kovanı değerli arkadaşlar. Bu güçlü de olsa, zayıf da olsa bu önlemi hep alacağız yani ona göre. İlkbahar gibi komple açık tutmuyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi havalar sıcak olduğu için içeride daraltma yapmıyoruz. Yalnız fazla çıtaları mesela arı sarmamış değerli kardeşim, yani güvelenmesin diye o çıtayı alıyoruz ama yan tarafı boş kalabilir değerli arkadaşlar, hava sıcak olduğu için. Havalar serinlendiği zaman zaten sarıyoruz. Değerli meslektaşlarım, yani içeriden daraltmıyoruz, sadece uçuş deliklerini daraltıyoruz değerli arkadaşlar. Bir de bu mevsimde değerli meslektaşlarım arıyı kontrol edersin, açarsın. Eğer haddinden fazla açık tutarsan kovanı, yani yanmaya sebep verirsin değerli kardeşlerim. Bunlar hepsi birer sebep yani. Kovanı gelirsin kontrol edem dersin, güçlü arıdır. Arılar girer içeri. Orada balı çalmak için sen uğraşırken giriyor. Bu sefer kovanına gidiyor değerli arkadaşlar, başka arılar da geliyor. Eşek arıları biliyorsunuz sürüyle geliyorlar. Yani alışmamalı. Kovanı uzun süre açık tutmamalıyız değerli arkadaşlar. Bir de arı kendine bir düzen kurmuş. Çıtaları ikiden bir hepsini çıkarıp kontrol etmemeliyiz değerli arkadaşlar. Eğer ana arısı varsa, yumurta atıyorsa arımızı bu mevsimde fazla rahatsız etmiyoruz değerli arkadaşlar. Çünkü nektar gelmiyor, bal akımı yok, yani herhangi bir şey yok değerli arkadaşlar. Bu dönemde arı haddinden fazla açıp da kontrol etmiyoruz. Fazla çıtaları da alıyoruz. Bu sefer de güve içeriden sarar, arı kovanı terk eder değerli arkadaşlar. Zayıf arıların başına geliyor bunlar. Bunları da yaşadık. Bir de değerli meslektaşlarım ne fayda? Birkaç kişi yazmış yani arı bölmüş bu mevsimde. Değerli arkadaşlar, bu mevsimde ne fayda? Arı bölünmez. Arı birleştirilir. Eğer Bir arın varsa 7-8 çıtaysa, yeni anası öldüyse bir tane ana, döllü ana satın alıp verebilirsin. Evet, ne fayda? Değerli arkadaşlar, yağma büyük sorun olduğu için anlatmaya çalıştım değerli arkadaşlar. Çünkü bu mevsimde aynı yani varova gibi arımız için tehlikeli, yani sayısını azaltıyor. Eğer şerbeti dökersek arı birbirini kırar. O kovana da gider, buna da gelir, o şekil. Yaşlı arılar durmuyor yani. Bir de eşek arıları var değerli arkadaşlar. Bunlar hepsi zarar verir yani. Bazen kovanlar bu yüzden terk ediyor yani. Koloni kovanı terk edip gidebiliyor yani değerli arkadaşlar. Kendini fazla baskı altında hissettin mi arı gider yani. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz değerli meslektaşlarım. Özellikle besleme yaparken yani şerbeti dökmeyelim. Şerbetin içine de elma sirkesi koyarsanız, buzdolabı poşetiyle verirseniz yani hem daha faydalı olur hem de yağmayı önlemiş oluruz arkadaşlar. Zaten şerbeti de bundan sonra yani havalar serinlendiği zaman artık veremeyiz. O yüzden şu anki zamanı biraz değerlendirip yani arımızı ana arıya yumurta attırmak için şerbet veriyoruz. Sonbahara doğru giderken değerli arkadaşlar, yani arıyı da birbirine kırdırıp zayıflatmayalım. Değerli arkadaşlar, yağmayı anlatmaya çalıştım. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yazın. Allah'ın izniyle sizlere dönmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.